Aktel Spor severler, tatsız tutsuz bir futbol gecesinden herkese merhabalar. Bugün Beşiktaş Trabzonspor arasında oynanan mücadelede, Avni Aker'de oynanan mücadelede Beşiktaş Trabzon deplasmanındaydı ve maç başladığı gibi bitti. Maç 0-0 bitti. Neler doğruydu, neler yanlıştı, bunların hepsini konuşacağız. Ama şunu söyleyebilirim ki özellikle maçın ilk yarısı için şunu kesinlikle söylüyorum, altını da çiziyorum. Maçın ilk yarısını izlemeyenler kesinlikle hiçbir şey kaybetmedi ve izleyenler de koskoca bir 45 dakika kaybetti biliyorsunuz. Hayatımızda en önemli şey nedir? Zaman, vakit. Vakit en değerli şeyken benle birlikte bu maçın ilk 45 dakikasını izleyen futbol severler çok şey kaybetti. Hayatından bir 45 dakika çalınmış gibiydi diyerek başlıyorum. Bunun dışında Şenol Güneş'in başlangıç 11'ini doğru bulduğumu söylemek istiyorum. Şenol Hoca bugün doğru 11 ile çıktı fakat yaptığı değişiklikler yanlıştı. Gördük onu da. Onu da ilerleyen dakikalarda değineceğim. Oyuncu değişikliklerin yanlışlığına da. Onun dışında Trabzonspor'da Bruno Peres ve Larsen iki sağ bekle birlikte başladı. Önlü arkalı. Trabzonspor'un hocası İhsan Hoca. Bunun sebebi son haftalarda formda Redmond'u durdurmaktı ve durdurdular. Redmond ilk yarıda etkisizdi. Orayı kapattılar. İkinci yarıda da Trezeguet oyunu aldı. Daha çok 55'e kadar oyun tuttu Trabzonspor. O dakikadan sonra hücumu düşündü Trabzonspor. Yani Redmond'u durdurmak istedi ve bunda da başarılı oldu İhsan Hoca. Trabzonspor, Beşiktaş'ın sol tarafı, Trabzonspor'un sağ tarafında iki bekle oynaması maçın gidişatı adına doğru bir hamleydi. Ve Trabzonspor haftalardır dağınık görüntü verdi. Bu maçta Beşiktaş'a karşı kazanmak istiyordu. İlk yarıda oyunu tuttu. Maçın ikinci yarısında da neler yaptı? Daha çok Beşiktaş kalesine gitti. Özellikle ikinci yarı 60'tan sonra Trabzonspor Beşiktaş kalesine daha çok gitti. Dönen topları aldı. Taraftarlarla birlikte bastırdı ama Mert kalesine devleşti ve Beşiktaşlı oyuncuların iki tane çizgiden çıkardığı toplar vardı. Beşiktaş'ta ise ilk yarı, maçın ilk yarısını konuşmuyorum arkadaşlar. Niye konuşmuyorum? Çünkü maçın ilk yarısında konuşulacak hiçbir şey yoktu. Pozisyon yoktu. Orta alan mücadelesine geçti maç. Ben Beşiktaş'ta Maxim, Redmond, Ghezzal ve Aboubakar dördü de kaliteli isim, top ayağına yakışan isim diye daha organize ataklar bekledim. Sonuca gitmelerini bekledim. Sonuca gitmeyi bırakın, 3-4 tane yaptıkları pasın dışında başka hiçbir şey yapmadılar. Topu dolaştırdılar yalandan. Rakip kaleye gidemediler. Trabzonspor da kapattı tabii ama bu 4 tane yetenekli oyuncu bu kilidi açamayacaksa başka ne yapacaklar? İlk yarıyı böyle geçmek istiyorum. Çünkü Trabzonspor ve Beşiktaş orta alan mücadelesi şeklinde bir maç geçirdiler. Pozisyon yoktu maçta. Ghezzal'ın sol çaprazdan cılız bir şutu vardı. Bir de Trabzonspor'un ikinci yarının ilk yarının sonlarına doğru pozisyonu vardı. O kadar. İkinci yarıya da başladığımızda maç yine aynı tempoda başladı. İki takım da birbirini tartarak başladı. Rolanti de gitti.
İşte Trezeguet'i aldı oyuna İhsan Hoca. Bruno Peres'i çıkardı. Beşiktaş biraz oradan Redmond'la Maxim'le etkili olmaya çalıştı. Maxim aradan Ghezzal'a bir pas attı maçın 58. dakikasında. Attığı pasta Ghezzal vurdu. Top Trabzonspor savunmasından döndü. O dakikadan sonra şöyle bir uyumsuzluk benim gözüme çarptı. Beşiktaş beklerinden bir katkı alamadı. Özellikle sağ taraftan. Masuaku zaman zaman indirdi. Etkili işler yaptı. Ama ne oldu? Son final ortalarını, final paslarını doğru yapamadı. Onur Bulut ise hiç bindirmedi. Ghezzal'la anlaşamadı. Kenara baktım. Depremzedelerle oynanan yardım maçında Atletico Madrid'e karşı Rozier iyi performans sergiledi. Rozier'i bugün hiç süre vermeyen Şenol Hoca neyi düşündü acaba? Onur Bulut bugün hiç hücuma katkıda bulunamadı. Rozier ve Ghezzal'ın uyumu aşikarken Rozier'i hiç düşünmemesi, hiç süre vermemesi bence koskocaman bir hataydı, yanlıştı. Kulübede zaten çok bir seçeneğin yoktu. 6 aydır oynamayan N'Koudou'yu oyuna aldı Şenol Hoca. 6 aydır oynamayan N'Koudou'yu oyuna alıyorsun. N'Koudou 7-8 kere topla buluştu. Hepsini kaybetti. Topları dağlara taşlara attı. 2 tane yanlış pas tercihinde bulundu. Trabzonsporlu oyuncular topu kaptı, hızlı çıktı. Az daha gol yiyordu Beşiktaş N'Koudou'nun pas hatalarından dolayı. Acaba N'Koudou 6 haftadır oynamıyor. Atletico maçında 20 dakika oynadı, bir gol attı. Ne oldu yani? O golü attı. Savunma hatasından gol attı. Ekstra ne yaptı N'Koudou? O golü attı diye bugün oyuna girmeye hak mı kazandı? 2-3 aydır N'Koudou'yu hiç düşünmüyordun Şenol Hoca. Bugün bir anda tövbe aşağı vahiy mi indi de N'Koudou'yu oynattın? Medet umuyorsun son yarım saat. Bir de medet umduğun adam kim? Ghezzal'ı çıkarıyorsun. Maxim'i çıkarıyorsun. Oyuna Muleka'yla N'Koudou'yu alıyorsun. Haftalardır düşünmediğin adamlar. Bugün her ne kadar etkisiz de olsa Maxim ve Ghezzal oyundan çıkmazdı. Maxim, Ghezzal oyundan niye çıkmaz? Çünkü sorumluluk alıyorlardı. Top istiyorlardı. Alver yapıyorlardı. Savunma arkasına top atmayı deniyorlardı. Bugün Ghezzal'la Onur Bulut uyumsuzken oyuna aldın Muleka ve N'Koudou hata. Oyuna kimi alacaktın sen? Rozier'i oyuna alacaktın. Bir de ne yapacaktın? Madem ikisi de etkisiz. Tamam, bu sefer Maxim'i çıkar. Ama kimi al? Tayfur'u al. Redmond ortaya at. Ya da Ghezzal'ı ortaya at. Redmond'u sağa at. Oyuncuların yerlerini değiştir. Baktın solda Redmond'u kapattılar. Sola Ghezzal'ı at. Sağa Redmond'u at. Belki sağdaki oyuncuya Redmond diş geçirebilir. Belki Ghezzal soldaki oyunculara diş geçirebilir. Oyun içinde formasyonlara git. Yani sen haftalardır medet ummadığın adamlardan medet umdun. Az daha sana maçı kaybettiriyorlardı. Umarım ders almışsındır Şenol Hoca. Umarım Beşiktaş taraftarları da şunu görmüştür. Bir tane gol attı diye N'Koudou'yu göklere çıkarmazlar. Hiçbir futbolcuyu göklere çıkarmazlar. Yaptıklarını görürler. Sabote ediyor büyük ihtimalle. Yani kesin de konuşmuyorum ama bir insan bu kadar kötü oynayamaz. Ya gerçi şu da var. 3 aydır top oynamayan adamdan da ne beklenir ki? Bu olur yani en fazla. Ben Sayın Jorge Jesus ve Şenol Güneş'e şunları sormak istiyorum.
Derbi zaferini kazandı Beşiktaş. Tamam, güzel ama şansın da yardımıyla. Böyle mücadele, böyle bir 4-2'lik galibiyet 10 kişiyle 40 yılda bir gelir. Şenol Hoca orada doğruları yapmıştı eyvallah ama çoğu maçta da takıntılarından kurtulmuyor. Misal bugün Kerem Atakan, Rozier hiç süre alamaz mıydı bu isimler? Ve Şenol Güneş ve Jesus'un bu akıl tutulması yaşadığı dönemlerde bir soru yöneltmek istiyorum. Ben acaba düşündüm böyle. Bir düşündüm, düşündüm. Dedim acaba Şenol Güneş'le Jesus hiç hocalık yapmadı mı? 20 yılları boşuna mı geçti? Bu saçları değirmende mi arttılar diye düşündüm. Acaba soruyorum izleyicilere de. Şenol Güneş ve Jesus bu saçları değirmende artmış olabilir mi? Bizi kandırıyor olabilirler mi? Ya olamazlar. Çünkü ekrandan maçları takip ettik. Geçmiş maçları. Adamların yaptıkları var. Ama futbol melekeleri körelmiş olabilir. Yani ya da bir takıntıları var. Takıntılarından kurtulamıyorlar. İkisi de çok takıntılı adam demek ki kişisel hayatlarında. Ya Rozier'le Ghezzal'ın uyumunu herkes biliyor. Ghezzal gibi bir adamın varsa ne yapacaksın? Hiçbir zaman Ghezzal'ı gerekirse sahada yürüsün çıkarmayacaksın. Bir de Trabzonspor kapanıp çıkmayı oynuyor bugün. Yani Trabzonspor'un amacı ne? Haftalarda savunmada zafiyet gösteriyor. Bu zafiyeti bugün göstermeyip araya da bir tane sıkıştırırsam diye hızlı çıkıp bir tane gol sıkıştırırsam da kazanırım diye düşünüyor. Sen ne yapıyorsun? Sana alan vermeyen Trabzonspor'a karşı geniş alan seven N'Koudou'yu ve Muleka'yı alıyorsun. Hata, bunlar hata. Sen ne olursa olsun dar alanda ince işler yapabilecek oyuncuyu, kilidi açabilecek, şut çekecek oyuncuyu oyuna alacaksın. Dikine giden. Tayfur dikine gidiyor. Kerem Atakan Keskin araya toplar atıyor. Şut çeken bir oyuncu. Ghezzal. Her an ne yapacağı belli olmaz. Duran top kullanıyor. Maxim. Araya iki tane top salmışsın. İkisini de Maxim salmış. Şut atıyor Maxim'le. Redmond da şut atıyor. Bu adamları hepsini oyuna sürecektin. Zaten Redmond, Maxim, Ghezzal sahadaydı. Maxim'le Ghezzal'ı 64. dakikada çıkarmayacaktın. Daha çok Kerem Atakan'ı da oraya atacaktın. Onur Bulut etkisizdi. Atacaktın Rozier'i oraya. Ya da Redmond'la Ghezzal'ın yerini değiştirecektin. Bu kadar, bunlar basitti. Bunları yapacaktım bugün. Şenol Hoca bugün başlangıç 11'i doğru olmasına rağmen ikinci yarıda yaptığı değişikliklerle sınıfta kaldı. 2 puanın kaybedilmesinde de Şenol Güneş büyük faktördü bugün. Net bir şekilde konuşalım. Trabzonspor'da bugün gerçekten kadro kalitesine göre haddini bilerek oynadı. Sağ tarafta iki bekli oynamayı tercih etti. Abdülkadir Ömür oynamayacaktı maç öncesinde. Ben de öyle demiştim. Bugün fedakarlık yaptı. İğneyle oynadı. Abdülkadir Ömür de iyiydi. Trabzonspor bugün Beşiktaş'a alan vermedi. Sonra da önce oyunu tuttu. Sonra 60'tan sonra oyunun üstünlüğünü ele aldı. 4-5 tane net pozisyondan yararlanamadı. Trabzonspor mert devleşti. Şöyle diyeyim, maçın gidişatına baktığımda maçın hakkı beraberlikti zaten. Ama ben hayatımda uzun yıllar böyle tatsız tutsuz maç izlemedim. Beşiktaş gibi, Trabzonspor gibi camialara da bu maçı yakıştıramadım. İkiniz de şampiyonluk mücadelesi vermiyorsunuz.
Beşiktaş'ın bugün %1'lik şampiyonluk şansı vardı bana göre. %5'lik şampiyonluk şansı vardı. Bana göre Beşiktaş'ın %5'lik şampiyonluk şansı da bugün noktalanmış oldu. Ey Beşiktaşlı kardeşlerim, arkadaşlarım, dostlarım, sevdiklerim. Kendinizi kandırmayın. Ben de Beşiktaşlıyım. Benim Beşiktaşlılığımı da yakın dostlarım çok iyi bilir. Ama ben her zaman mantığımla olaya bakarım. Dost acı söyler Beşiktaşlı kardeşlerim. Bu Beşiktaş bu sene şampiyon olamaz. Olamayacak da, olamadı da. Tren kaçtı. Bunlar gerçek. Ama bir gerçek var. Beşiktaş'ın önümüzdeki senesini kurtarmak istiyorsak hepimiz ne yapacağız? Doğruları söyleyeceğiz. Şenol Hoca'nın hatalarını, doğrularını ikisini de bir teraziye koyacağız. Hangisi ağır basıyor buna bakacağız. Bu kadar basit. Beşiktaş'ın ilk yarıdaki oyunun da aksamasının bir sebebi şöyleydi. Beşiktaş Cenk Tosun'a bağlı bir takım haline geldi. Neden? Beşiktaş Aboubakar'a uzun top oynuyor. Aboubakar savunma arkasına sarkıyor. Cenk savunma arkasına sarkıyor. Beşiktaş'ın stoperleri uzun top atıyor. Bugün Cenk Tosun yokken oraya sarkacak, araya koşu yapacak bir oyuncu eksikliği de vardı. Ghezzal topu alıyor, içeri doğru yöneldiğinde kafasını kaldırıp arkaya top atacak, arkaya koşu yapan bir oyuncu yok. Zamanda Larin gibi. Şu anki Cenk Tosun gibi. Redmond öyle bir oyuncu değil. Daha çok topu ayağına almayı seven bir oyuncu. Bu sefer Beşiktaş yerden set oyunu oynadı. Redmond, Ghezzal, Maxim alver yaptı. Ama alver yaptıklarında sonunda o topu savunma arkasına geçirecekler. Savunma arkasına geçireceklerinde de bütün oyuncular Aboubakar'ın üstünde ve ekstra oraya giren bir oyuncu olmayınca top ayaklarından çıkaramadılar. Trabzonlu oyuncular 3-4 kişi bastı. Beşiktaşlı oyuncular topu kaptırdı. Bu döngüde bugün Beşiktaş boğuldu. Yani madem Şenol Hoca aynı formatla çıksaydın, Cenk Tosun yoksa Muleka'yı bu sefer sola atsaydın ki Muleka da girdikten sonra bir şey yapmadı da Muleka ile başlasaydın, aynı Cenk Tosun'dan beklediğini Muleka'dan bekleseydin bugün. Bugün dediğim gibi tatsız tuzsuz bir maçtı. Bu maç için daha fazla dilimi de yormayacağım. Hafta içi maçlar da var. Yarın Murat abimizle, Murat Bilci ile bir araya geleceğiz. Bir aksilik çıkmazsa haftanın değerlendirmesini ve hafta içi oynanacak maçları konuşacağız. Değerlendirmesini yapacağız. Murat abiyle de önemli konular tartışacağız. Fikir ayrılığımız var. Evet, bugünlük benden bu kadar. Aktel Spor'u takip etmeyi, abone olmayı unutmayın. Bu videonun altına like atmayı unutmayın diyorum. Ondan önce de şunu söylemek istiyorum. Bu tip 0-0 giden maçların açmanın en önemli yolu şut atmak ve duran top kullanmaktır. Beşiktaş'ta genelde Maxim ve Rachid Ghezzal duran top kullanıyor. Ben buna katılmıyorum. Niye mi? Siz diyeceksiniz ki Ghezzal varsa Ghezzal duran top kullanır. Hayır, Ghezzal değil. Masuaku ile Ghezzal'ın kullandığı duran toplar arasında şöyle fark var. Bence duran topları Arthur Masuaku kullanmalı. Masuaku kullandığında sert, kavisli ve bombeli top kesiyor. Ghezzal direkt yumuşak bir top kesiyor. Arkaya doğru Beşiktaşlı oyunculara doğru kesiyor.
Masuaku bölgeye kesiyor ve sert penaltı noktasına kesiyor. Beşiktaşlı oyuncu vurmasa da bir oyuncuya çarpar. Karambolde gol olabilir. Karambolde Trabzonlu oyuncuya çarpıp Beşiktaşlı oyuncunun önünde kalma ihtimali daha yüksek. Duran toplarda, yani bu bir tek frikik olarak bakmayın. Korner ve sağdan soldan çaprazdan kullanılacak serbest vuruşlar için ben bunları söylüyorum. Çünkü Masuaku'nun kestiği toplar bölgeye daha bombeli, daha sert ve daha kavisli. Beşiktaş'ta bir an önce duran topları Ghezzal değil Masuaku kullanmalı diyorum. Ve Masuaku'nun da Beşiktaş'a faydası bek olarak çok yüksek değil ama oyun kurulumunda şöyle, ben Masuaku'yu beğeniyorum ve Onur Bulut'a göre de daha iyi bir oyuncu. İleri topla çıkıyor ve çıktığında da kafasını kaldırarak ince işler yapıyor, topa basıyor, topla çizgiye iniyor ve savunmadan oyun kurulumunda alver yaparak bir anda eski Beşiktaş'ta Adriano gibi oyun kurulumunda çok faydalı oluyor. Masuaku'yu beğeniyorum ama Onur Bulut ve Rosier ikisinden kim oynayacaksa artık karar verilmeli. İkisi de oynadıma etkisiz. İkisinden biri forma kavuşmalı ve Beşiktaş'ın sağ tarafı aksamamalı diyorum ve bugünlük benden bu kadar. Aktel Spor'a abone olmayı, videonun altına like atmayı unutmayın. Yarın haftanın değerlendirmesiyle ben ve Murat Bilci karşınızda olacağız. Görüşmek üzere diyorum.